Merhaba arkadaşlar, egitmen üç D kanalına hoş geldiniz. Bugün size poligon modelleme ile Cinema dört D içinde e, basit bir küpten karmaşık bir geometriye nasıl e, modelleme olarak ulaşıldığını göstereceğim. Bir batarya modeli hazırladım, onu göstereceğim. E, önce mevcut sahnemde bir küp alarak başlıyorum. Kübü şu merkeze biraz daha yakın bir konum aldım. Boyut olarak şu anda çok dev bir şey bu, bizim yapacağımız örnek için. Örneğin ben bunu şu anda on, on ve on boyutlarını aldım. Yani santim olarak daha şu an boyut olarak istediğim bir şeye uygun. S tuşuna basıp e, şu anda sahnemin ortasında ona onluk böyle bir kübümüz var. E, mevcut kübü poligonal mod dediğimiz düzenleme moduna çevirmek için C tuşuna bastığınızda şu anda küp poligon moduna geçiyor. Ve başlık olarak poligon olarak şu yukarıdaki poligonu, yani seçili olan poligonu kullanıp extrude komutunu kullanarak şuradan extrude'la bunu bir miktar şöyle yukarıya doğru extrude uyguluyorum. Yeterli mesela diyelim. Daha sonra bu kısmı tekrar ikinci bir part olarak tekrar extrude ediyorum. Yani iki tane e, büyük kütlenin başlangıç noktasını belirledim aslında. Arada da bir bölüm var. Şimdi göreceksiniz onun ne işe yaradığını. Bu parçayı ve bu parçayı seçip, yani şu iki parçayı seçip tekrar extrude komutuyla, şu ana kadar extrude dışında bir şey yapmadım. Buraları tekrar extrude ile aynı şekilde üç kademe extrude uyguluyorum. Şöyle. Daha sonra e, left kamera görüntüsünden örneğin left sol görünüşe gelip vertexlere geliyorum. Bunun için önce şu rectangular selection deyip vertex modundayken örneğin şu alttaki vertexler ve şuradaki vertexler, ikisini beraber seçip hafifçe yukarı kaldırıyorum. Bu artık formu oluşturmak için kullandığımız şekillendirme aşaması diyelim. Kabaca yandan musluğumuzun ya da bataryamızın neye benzediğini e, gösteriyorum. Şu kısmı bu sizin istediğiniz forma bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ben kabaca yan görüntüsünde şöyle bir şekillendirme yapıyorum. Şöyle mesela. Bu daha iyi. Şu daha iyi istediğim şey için. Şu kısmı birazcık daha şöyle aşağı indiriyorum. Örneğin şu daha iyi. Şurayı birazcık daha şöyle yukarı kaldıracağım.
Şurayı şöyle yapacağım. Ve burayı da örneğin şöyle yapacağız diyelim. Ve bu kısmını da biraz daha şöyle aşağı indireceğim. Örneğin şu kısmı da birazcık şöyle aşağı indireceğiz deyip kabaca bir şekillendirme yapıyorum. Tekrar perspektife geldiğimizde, kamerayı perspektife aldığımızda tekrar S tuşuna bastığımızda şu anda e, dikkat ederseniz kabaca böyle bir kütleye sahibiz. E, şimdi şuradaki poligon olarak şu iki poligon seçiliyken U W dediğinizde e, bağlı olan bütün poligonları seçer. Biz bu poligonlardan şu poligon, yani bunu tekrar şu poligon ve bu poligonu seçip U e, Grow Selection, yani şöyle baktığımızda Grow Selection Y tuşu, U Y dediğinizde şu ikisini seçecektir mesela. Tekrar U ve Y dediğinizde bir sonrakileri seçecektir. Scale'i kullanarak bunları birazcık daha form olarak şöyle inceltiyorum. Tekrar U, Y dediğimiz gibi, Grow Selection dediğimiz gibi tekrar seçimi daraltmak için Shrink Selection, yani K tuşunu kullanırsanız tekrar başa döner. Dolayısıyla burada da sadece şu kısımları, hatta sadece şu uç kısımları isterseniz seçip uç kısımları ayrıca inceltebilirsiniz. Mesela şöyle diyelim. Daha iyi. Fakat şimdi şöyle bir problemimiz var. Önce, yani problem demeyelim de ilerleme aşamaları açısından N B dersek N ve B tuşuyla poligonları görelim. Burada e, Subdivision Surface uyguladığımızda modelimize, yani modeli detaylandırmak istiyoruz dediğimizde şuradaki Subdivision Surface'e e, burada şunu göreceksiniz. Mesela ekranda da üç gözüksün, render'da da üç gözüksün. Tamam. Herhangi bir problem yok. Fakat şöyle bir problemimiz var. Bir, bu bir şeyin üstünde durmaz. Yani tabanından dolayı. İki, açılıp kapanamaz. Yani çok kütle olarak uygun değil şu anda. Modele geri geliyorum. Bu Subdivision Surface isterseniz kapalı tutabilirsiniz. Şuradaki poligonları seçiyorum. Önce tespit ettiğim o iki problemi çözmek için şu poligon ve bu poligonu seçtim. Shift'e basılı tutarak bu poligon ve bu poligonu seçtim diyelim. Bu sefer Extrude uygulayacağım. Fakat Extrude uygularken burada Preserve Group seçeneği var mesela. Şuna dikkat edin. Mesela bakın şöyle ileri geri yaparken grubu koruyarak yapıyor bu işlemi. Örneğin bir kere buraya kadar aldım. Bir. Tekrar bir kademe daha içeriye aldım. Ve tekrar bir kademe daha içeriye aldım. Üç kademe içeri aldık bunu diyelim. Şöyle.
Tamam. Şimdi mesela Subdivision Surface'i açtığımızda şurada dikkat ederseniz şimdi bir e, ne oluşturmuş olduk? Bir kademelendirme oluşturmuş olduk. Güzel. Hareketli olduğunu göstermek için o parçaların. Fakat tabanına baktığımızda tabanda e, şu anda yine aynı problem devam ediyor. Subdivision'ı kapatalım. Extrude'la bunu birazcık şöyle aşağıya aldık diyelim. Çok az bir miktar. Sonra bevel'i aldım diyelim. Bevel. Bununla birazcık aşağıya alıyorum. Sonra şu kenarından biraz açıyorum şöyle hafif dışarıya doğru. Sonra hatta biraz daha açalım şöyle. Sonra tekrar ikinci kez bunu şöyle bevel'e basıyorum. Tekrar tekrar bunu şöyle bir miktar daha aşağıya alıyoruz diyelim. Şöyle ve tekrar aşağıya aldık diyelim. Böyle bir detayımız olsun ve bunu da insetle şöyle birazcık içeriye alıyorum. Bir, iki kademe aldık diyelim. Bir kademe daha aldık diyelim. Sonra bunu da delete'e basıp, hatta şöyle biraz içeriye alalım bunu şöyle extrude kullanarak. Şu geriye doğru alalım ve delete'e basalım, silelim. Yani burada artık tesisatın geçeceği bağlantı kısmı diyelim burası. Bunu sildim. Aynı şekilde şu ağız kısmına da benzer bir şey yapacağım. Önce şuradaki poligonu seçip inset komutuyla bunu şu bir miktar içeriye aldım diyelim şöyle. Mesela. Ee, scale'i kullanıp bunu birazcık şu eksende isterseniz daha böyle formunu kareye yaklaştırabilirsiniz. Tekrar bevel'i kullanıp bunu içeri, tekrar şöyle bir miktar daha şöyle biraz içeri, tekrar şöyle dursun. Tekrar içeri deyip şöyle dursun mesela. Sonra bunu tekrar şöyle geriye doğru alıyorum diyelim. Ve biraz içeride dursun. Ve tekrar şunu tekrar şöyle içeriye aldık diyelim. Ve bunu bu aşamada delete'e basıp sildik diyelim. Yani burası da boş şu anda. Tamam. Ee, şimdi Subdivision Surface'i açtığımızda şu anda daha bizim için, aa, pardon, yanlışlıkla şuradaki bir poligonu silmişiz. Ee, burayı kapatıyorum. Üzerine sağ tuşa basıyorum. Cap holes deyip close polygon holes deyip burayı kapattığımızda o boşluğu kapatır. Sanırım şuradan silerken yanlışlıkla arkadaki poligonu görmeden sildim. Ee, daha sonra bu tamam, güzel. Şimdi şöyle bir detay daha eklemek istiyorum. Şuradaki poligon, yine bunu kapatarak göstereyim. Ee, seçim aracını aldım. Poligon bir, poligon iki, poligon üç, döndüm arkasına. Poligon dört, beş ve altı deyip e, inset poligonla bunları şöyle bir miktar içeri aldım. Şöyle.
Bu şekilde ve bunlar böyle birbirlerine bakarken, yani bu poligonlar ve bu poligonlar karşılıklı birbirlerine bakarken üzerine sağ tuşa basıp e, bridge dediğimizde şurada bridge fonksiyonu kullandığınızda otomatikman bu poligonları birbirlerine bağlayacağız. Şöyle ikisini birbirine gösterdiğimizde bu otomatikman böyle birbirlerine bağlanmış oldular. Şimdi Subdivision Surface'i açtığınızda bakın şöyle ortada böyle bir detay elde etmiş olduk. Vertex moduna geldiğimizde bunun güzel yanı, mesela tekrar kamera left dediğimizde şöyle S diyelim. Şöyle seçim aracını kullanarak mesela atıyorum şuradaki vertex'i kullanıp bunu biraz daha şöyle aldık diyelim. Bu kısım biraz daha şöyle şişkince veya daha alçak. Şu kısım biraz daha şöyle ele oturacak kısım biraz daha geniş olsun deyip üzerinde istediğiniz bu tarz deformasyonları şöyle yapar, yapabilirsiniz. Mesela örneğin burası daha alçak veya daha yüksek gibi. Bu güzel. Şu kısmını ben biraz daha şöyle şişkince olmasını istedim diyelim. Şu daha iyi mesela. Tekrar kamera perspektife geldiğimizde şu anda S dediğimizde böyle bir formumuz var elimizde. Fakat şu anda bu dikkat ederseniz açılıp kapanmaz. Yani sadece statik model bu. Herhangi bir görsel olarak açılıp kapanmaz modelimiz. Ee, bunu öyle yapmak istersek, yani hareketli olmasını istersek o zaman da şunu yapmamız lazım. Bu modelden bir tane shift'e basılı, pardon, kontrol basılı tutup bundan bir tane kopyasını alıyorum. Şöyle. Daha sonra şimdilik bunun e, şu Subdivision Surface olan e, örneğin bu statik model olsun. Sabit olan, bu hareketli olan. Hareketli model diyelim. Şimdi bunun öncelikle benim poligon başlığına gelip küçük bir işlem yapmam lazım. Şunu kapatıyorum. Poligon başlığında, yani şunun poligon başlığında U ve Y tuşuna basarak, yani Grow Selection deyip şuraya kadar indim. Nereye kadar indim? Temas ettiği yere geldim. Fazla oldu. U ve K dediğimde geri geldim. Yani şuraya kadar inmem lazım. Onu istemiyorum, orayı istemiyorum çünkü. Modelden bu kısmı ayırmak istiyorum. Üzerine sağ tuşa basıyorum. Split diyorum. Split dediğimizde şu anda bunu bu orijinal modelin kendisinden, yani şu küpten bunu ayırmış olduk. Pardon. Şu küp modelinden şu anda bunu Şöyle yukarı doğru taşırsak bu parçayı buradan delete'e basıp ayırmış olduk. Yani şu anda burada küp, üst kısım ve alt kısım olmak üzere iki parçamız var. Bu alt kısmı aşağıya çektim. Şu bizim hareketli modelin olduğu kısım bu. Mesela alt kısım. Bana bir tane daha Subdivision Surface lazım. Bu Subdivision Surface'de de bu sabit ol üstteki kısmın Subdivision Surface'ini kontrol ediyorum. Yine iki, üç mü demiştik onda? üç, üç diyelim. Dolayısıyla şimdi bu parça artık ayrı bir parça. Yani şu ayrı bir parça. Şu ayrı bir parça. Otomatikman iki ayrı parça. Dolayısıyla buradaki kübü şimdi poligon moduna geldiğimizde buradaki kübün bu e, pivot noktasının yerini istediğim yere alıp anime edebilirim. Örneğin şuradaki axis butonuna basıp bunun pivot noktasının yerini yaklaşık şuralarda bir yere aldık diyelim. Şöyle. Ve axis'i tekrar kapattım. Şimdi rotasyon kullanırsam örneğin bu kafa burada hareketli olacaktır şöyle. Bunu belki bir tık daha şöyle içeri alabilirim diyelim. Mesela buradayken animasyon tuşuna gelip buna key koyduk diyelim. Sıfırdan belli bir miktar timeline'la ilerledim. Daha sonra bunu sola doğru çevirdim. Tekrar key koydum. Örneğin şurada şu hareketi yaptı. İleri doğru gittim. Timeline'la bunu sağa doğru çevirdim. Tekrar key koydum diyelim. Dolayısıyla şu anda play tuşuna bastığımızda bu e, iki bataryamız biri statik model, biri hareketli model olarak iki parçadan oluşuyor. Ama dikkat ederseniz ikisinin de çıkış noktası e, küp. Yani ikisini de küpten yaptık aslında. Umarım e, faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki Cinema dört D dersinde görüşmek üzere.